Evet arkadaşlar, motosikletimize heybe aldık. Şöyle bir şey geldi. Bakalım. Açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu motoruma göre değil ama oldukça geniş ve dayanıklı bir şeye benziyor. Sadece <laughs> yüzeyindeki renk seçeneği yoktu. Bunu yollamışlar. Annemin mutfağın girişindeki halı flexine <laughs> benziyor. Ama geniş. Yani buraya malzemeler koyabilirsiniz. İki taraflı heybe. Bu da bizim eşeğimiz olduğu için şöyle. Tabi bu diğer eşeğimize göre. Evet, diğer eşeğimize bir heybe aldık. Bu eşeğin şöyle boyu falan şöyle tekere falan sürtmüyor. İyi, en azından şurada iki tane mavi şeyleri varmış. Onlar uyumlu oldu motorla ama geniş. Güzel. Bayağı malzeme alır. Su falan taşırken bayağı işime yarayacak. Tek eksisi aynı malzemenin yumuşaklığından alt tabanına kullanılırsa motosikletin kendi orijinal selesine zarar vermez. Sonuçta bu bir kilim, sert bir dokusu var. Motor hareket ettikçe sağa sol şu dokuya zarar verebilir. Ona da zaten konfor sele alacağım. Konfor sele zarar görürse ya da kendim terzide bunun altına yumuşak bir şey diktirebiliriz. Şöyle arkadaşlar görünümü de. Tabii bunu arazilerde falan böyle arılarımız var. Arılara falan giderken malzeme, çerçeve, işte su, azık, o tip şeyler koymak için aldım. Umarım iş görür.